Okulumuz, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Alosbi Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu ve Milli Eğitim Bakanlığı İşbirliği Protokolü çerçevesinde inşa edilmiştir. Eğitim öğretim hayatına 2022 Eylül ayında başlamıştır. Okulumuzda Anadolu Teknik Programı kapsamında elektrik elektronik teknolojisi, endüstriyel otomasyon ve kimya teknolojisi alanlarında 90 öğrenciye meslek eğitim yapmakta, ileriki yıllarda sektörün ihtiyaç analizi kapsamında yeni alanlar açmayı planlamaktadır. Dünyada ve ülkemizde teknoloji, bilim ve sanayi devamlı gelişme göstermektedir. Özellikle ülkemizde alanında nitelikli personele daha çok ihtiyaç duyulmaktadır. Ülkemizin ve insanlığın geleceğinde olumlu katkı sağlayacak, sorup sorgulayan, düşünüp eleştiren, ileriyi bugünden görüp tasarlayan, milli ve manevi değerlerimize bağlı, geçmişinden aldığı güçle geleceği inşa eden, erdemli insan yetiştirebilmenin derdiyle dertlenmiş, vefakar kişilerin yer aldığı bir kurum olmak amacıyla Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, geleceği bugünü yakalayarak değiştireceğine inanan yenilikçi bir nesil yetiştirmek için yola çıktık. Okulumuz, çağdaş uygarlık düzeyine ulaşmanın en önemli basamağı olan yabancı dil eğitimini önemseyen, disiplin ve ahlaka verdiği önemi üste tutan, bilinen meslek lisesi anlayışına yeni bir bakış açısı kazandırmayı hedeflemektedir. Okulumuza ilçe merkezinden ulaşım araçlarıyla kolayca ulaşılmaktadır. Ferah, sessiz ve güzel bir konuma sahip olan son teknolojiyle donatılmış okulumuzda 24 derslik, atölyeler, laboratuvarlar, hobi salonları, çok amaçlı salon, kapalı spor salonu, halı saha ve sportif aktiviteler için açık alanlar yer almaktadır. Ayrıca okulumuzda 88 kız, 112 erkek yatak kapasiteli pansiyonumuz bulunmaktadır. Pansiyonumuz, dörder kişilik odalar halinde son derece ergonomik ve konforlu biçimde dizayn edilmiştir. Pansiyonumuzun tüm odalarında bağımsız tuvalet, banyo, giyinme alanı, ders çalışma ve sosyal etkinlik alanları da mevcuttur. Öğrencilerimizin yararlanacağı büyük bir kantin ve pansiyon kısmında yemekhane bulunmaktadır. Aynı zamanda kendileri için tasarlanmış zengin kütüphane ve etüt salonlarından ihtiyaçları doğrultusunda yararlanabileceklerdir. Bilimsel, teknolojik, kültürel gereksinimler doğrultusunda nitelikli bir eğitim sunmayı hedeflediğimiz okulumuzda öğrencilerimizin mesleki becerileri noktasında işletmelerde meslek eğitimi ve stajlarını okul içerisinde bulunduğu ALOSBİ Organize Sanayi Bölgesi'ndeki işletmelerde yapması ve ayrıca öğrencilerimizin staj yaptıkları işletmelerde mezun olduktan sonra sektörün teknik ve donanımlı eleman ihtiyacını karşılamayı hedeflemekteyiz. Sevgili gençler, sizleri Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Alosbi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde görmekten mutluluk duyarız.